Evet arkadaşlar, merhaba, bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün bir bisiklet oyunu yükledim ve sizinle beraber oyunu onu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, ok ya, bir şey söyleyecektim, unuttum. Arkadaşlar neyse, bu video gece gece değil de işte geceye yakın bir saatlerde çekiyorum. Arkadaşlar, istiyorsanız fazla uzatmadan videomuza geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve girelim. Loading yükleniyor. Oo, değişik bir efekti var. Vay, havalı. Ne yapıyoruz? Dur bak. Go. Aa, bu ne biçim oyun ya? Hadi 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 hadi. Ne oldu şimdi, kazandık mı? Abi tamam işte, ne yapacağız şimdi? La go de. Baba baba bingo. Hop. Hop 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 hop. Of. Baba baba bingo. Kapalı çarşılar. Ben ben ben. Öf işte.
Ba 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 bingo. Bo ba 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 bingo. Abi ama güzelmiş ha. Ben bunu sevdim de ben bununla nasıl geçeceğim? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın da ba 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 alıştım ha. Of. Bu da bu da bu da. Ay ananın bacını. Ba ma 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 ma. Bu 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 pa. Abi niye öyle? Ara sıra bingo. Arkadaşlar şu tipe bak ya. Öf ama orada iyi fren yapmış. Abi ben bundan nasıl geçeceğim?
Abi bu ne biçim oyun ya? Bob Popcorn. Abi biz nasıl fren yapıyoruz lan? Hop hop dön dön dön. Baba my God. Of. Hop Allah senin. Lan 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 Allah senin. Arkadaşlar bu da böyle bir oyunmuş. Arkadaşlar neyse çıkalım bundan. Videoyu fazla uzatmayacağım. Bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.